Babamdan bu tarihi ev kaldı bana. İşte bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri ben bu evde yaşıyorum. Yaşıyorum ama ç-, ne burada bir çevrem var, ne tanıdığım kimseler var. Bütün eski insanlar hep yaşlılar ölmüş, gençler gitmişler. Kimi okumuş gitmiş, kimi zengin olmuş, başka şehirlere taşınmışlar, yurt dışına filan yatırım yapmış gitmişler. Benim tanıdığım hiç kimse şu anda yok hala. Bak ben geleli kaç yıl olduysa. İşte ben, e, gittiğim memleketlerde, kaldığım yerlerde birçok gençlere Kur'an dersi verdim. Evet, ben şey yaptım, iğnecilik yaptım.